Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Pınar Hoca. Parkur Matematiğin çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü bölüm ikinci kurdayız. İlk sorumuzla başlayalım. Matematik dersinde öğretmen tahtaya iki x eksi bir küçük eşittir beş eşitsizliğini yazıp öğrencilerden bunun çözüm kümesini bulmalarını istemiştir. Sevim adlı öğrenci eşitsizliği defterine geçirirken sorudaki küçük eşittir simgesini yanlışlıkla büyük eşittir olarak yazmış, eşitsizliği buna göre doğru bir şekilde çözmüştür. Buna göre Sevim'in bulduğu değerlerden kaçı tahtaya yazılan eşitsizliğin çözüm kümesinde vardır? Şimdi tahtaya yazılan eşitsizlik iki x eksi bir küçük eşittir beş eşitsizliği. Bunu çözelim. Eksi biri karşıya yolladık. iki x küçük eşittir altı oldu. Her tarafı ikiye böldük. X küçük eşittir üç oldu. Sevim'in yanlışlıkla defterine yazdığı eşitsizlik ise iki x eksi bir büyük eşittir beş. Eksi biri karşıya gönderdik. iki x büyük eşittir altı. Her tarafı ikiye böldük. X büyük eşittir üç oldu. Şimdi bu iki eşitsizliğin çözümünde hangi değerler ortak ona bakalım. Bir tanesinde x küçük eşittir üç diyor. Diğerinde ise x büyük eşittir üç. Yani bu ikisini sağlayan ortak sadece x eşittir üç değeri var. Yalnızca bir tane değer vardır diyoruz. Cevabımız Bursa oluyor. İkinci soru. Eksi yedi küçüktür x küçük eşittir on sekiz aralığında üç ile tam bölünebilen kaç tane x tam sayısı vardır? Şimdi yazalım bu sayıları. Eksi altıdan büyük olup üç ile bölünebilen ilk sayı eksi altı. Daha sonra eksi üç, sıfır, üç, altı, dokuz, on iki, on beş ve on sekiz. Sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. Tek tek yazmak istemezsek eğer en küçüğünü yazarız eksi altı, en büyüğünü yazarız on sekiz ve üçer üçer arttığını biliriz. on sekiz eksi, yani son terim eksi, ilk terim bölü artış miktarı artı bir formülüyle de bulabiliriz. yirmi dört bölü üç sekiz yapar, artı bir daha dokuz olur yine. Bu yöntemle de yapabilirsiniz. Cevabımız Bursa. Üçüncü soru. A tam sayısı için sıfır küçük eşittir a kare küçüktür on bir eşitsizliği sağlanıyor. Buna göre a'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi a'nın alabileceği değerleri düşünelim. Öncelikle sıfır olabilir. sıfırın karesi bu aralıkta. sıfıra eşitlik olduğu için bir olabilir. birin karesi bir. iki olabilir. ikinin karesi dört. üç olabilir. üçün karesi dokuz. dört olamaz. Peki negatif sayılar olmaz mı? Eksi birin karesi de birdir. Olur. Eksi ikinin karesi de dörttür. Olur. Eksi üçün karesi de dokuzdur. Bu da olur. Fakat eksi dördün karesi on altıdır. Olmaz. Kaç tane değerimiz oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane değerimiz oldu. Cevabımız Edirne.
Dördüncü soru. Eksi yedi küçüktür iki x eksi beş küçüktür yedi eşitsizliğini sağlayan kaç tane x doğal sayısı vardır? Önce her tarafa beş ekliyoruz. Eksi beşten kurtulmak için. Eksi iki küçüktür iki x küçüktür on iki oldu. Şimdi her tarafı ikiye bölelim. Eksi bir küçüktür x küçüktür altı. Şimdi bu aralıkta kaç tane doğal sayı var ona bakalım. Sıfırdan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört. En son beşi yazabiliriz. altı tane doğal sayı varmış. Cevabımız Edirne. Beşinci soru. Ali ve Veli aklından aynı tam sayıyı tutmuştur. Ali tuttuğu sayının yarısının beş fazlasını, Veli ise tuttuğu sayının iki katının beş eksiğini hesaplayıp sonucu öğretmenlerine söylüyor. Ali'nin söylediği sonuç Veli'nin söylediğinden büyük olduğuna göre Ali'nin tuttuğu sayı en çok kaçtır? Şimdi ikisinin de tuttuğu sayı x olsun. Ali'nin söyleyeceği sonucu yazalım. Ali sayının yarısının beş fazlasını söylemişti. Veli'nin söylediği sonucu yazalım. Veli de sayının iki katının beş eksiğini söylemişti. Ali'nin söylediği sonuç daha büyükmüş. Şimdi bu eşitsizliği çözelim. X bölü ikiyi bu tarafa alalım. Eksi beşi karşıya yollayalım. iki x eksi x bölü iki küçüktür. beş artı beşten on oldu. Burada işlemi yaparsak iki kere iki dört x, x çıktı üç x. üç x bölü iki küçüktür on oldu. Her tarafı iki ile çarparsak üç x küçüktür yirmi olur. üçe böldüğümüzde de x küçüktür yirmi bölü üç buluruz. yirmi bölü üç yaklaşık olarak altı virgül altı gibi bir değer. Daha küçük olacağına göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri altı olacaktır. Yani cevabımız Ceyhan. Altıncı soru. İki ayrı sayı doğrusu üzerinde belli aralıklar işaretlendiğinde oluşan görünüm aşağıda verilmiştir. İlk sayı doğrusu üzerindeki aralık bir birim sola, ikinci sayı doğrusu üzerindeki aralık iki birim sağa kaydırıldığında elde edilen aralıkların her ikisinde bulunan tam sayıların kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ilk sayı doğrusundaki aralığı bir birim sola kaydıralım. ikide olan yer nereye gelecek? bire gelecek. Şurası bir olacak. beşte olan yerde dörde gelecek. Burası da dört olacak. Şurası taranmış olacak. İkinci sayı doğrusunu iki birim sağa kaydırıyorduk. Eksi birde olan yer burada da yine bire gelecek. üçte olan kısım ise beşe gelmiş olacak. Şöyle arayı da tarayalım. Şimdi kesiştikleri kısma baktığımız zaman şöyle bir ile dördün olduğu kısmı görüyoruz. Yani birden büyük, dörtten küçük olan değerler ortak olacak. Bu aralığa hangi tam sayılar giriyor? iki ile üç giriyor sadece. Cevabımız da Ceyhan olacak.
Yedinci soru. Yan yana dizili aşağıdaki üç özdeş kutudan her birinde üçer ağırlık olup aynı renkteki tüm ağırlıklar özdeştir. Kutuların en sağında bir mum vardır ve herhangi iki kutudan hangisi muma yakın ise o kutunun daha ağır olduğu bilinmektedir. Yani kutular muma yaklaştıkça ağırlıkları artıyormuş. Buna göre yeşil, kırmızı ve mavi ağırlıkların kütlelerinin sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ilk kutuda bir kırmızı, iki yeşil var. Bu küçük olacak. İkinci kutuda iki kırmızı, bir yeşil var. Bu ortada. Üçüncü kutuda da iki mavi, bir yeşil var. Bu da en büyükleri olacak. Bunları nasıl çözüyorduk? Sağdan soldan çözüm yapıyorduk. Önce bu kısmı yapıyorum. Kırmızı artı iki yeşil küçüktür iki kırmızı artı yeşil. Kırmızıyı buraya, yeşili bu tarafa alalım. Yeşil küçüktür kırmızı olmuş oldu. Şimdi sağdan yapıyoruz. iki kırmızı artı yeşil küçüktür iki mavi artı yeşil. Burada yeşilleri sadeleştirirsek iki kırmızı küçüktür iki mavi olur. Her tarafı ikiye böldüğümüzde de kırmızı küçüktür mavi bulmuş oluruz. Şimdi bulduğumuz eşitsizlikleri birleştirelim. Yeşil kırmızıdan küçük, kırmızı da maviden küçük. Sıralamamız bu şekilde olacak. Öyleyse cevabımız da A şıkkı olur. Sekizinci soru. on kişinin katıldığı bir davette ikiden az çay içen, altıdan fazla çay içen kişi olmadığına göre bu davette içilen toplam çay sayısının alabileceği tam sayı değerlerini kapsayan en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir diye ufak bir düzeltme yapalım bu soruda. Şimdi ikiden az çay içen yok. Yani en az iki çay içilmiş, on kişi var. Öyleyse yirmi çay içilmiştir. altıdan fazla çay içen yok. Yani en fazla altı çay içilmiş. on kişi var. Hepsi altı çay içmiş olsa en fazla da altmış değerini alabilir. Bu aralıktaki tam sayıları kapsayan en geniş aralık yirmi, altmış kapalı aralığı olacak. Yani cevabımız da Denizli. Dokuzuncu soru. Belli yerinden tavana asılan çubuğun görünümü aşağıda gösterilmiştir. Çubuğun sağ ucu daha aşağıda olup şekildeki sayılar o parçanın santimetre türünden uzunluğudur. A bir tam sayı olduğuna göre çubuğun uzunluğu en az kaç santimdir? Şimdi üç A'lık kısım daha aşağıda olduğuna göre ağır basıyor demektir. A artı sekizden daha büyük olacak. A artı sekiz küçüktür üç A diyorum. A'yı diğer tarafa yolladım. sekiz küçüktür iki A oldu. Her tarafı ikiye böldüm. dört küçüktür A. Yani A dediğimiz sayı dörtten büyük bir sayı. Bir tam sayı olduğunu söylemişti. Öyleyse A'ya verebileceğimiz en küçük değer beş olacak.
Bizden çubuğun uzunluğunu istiyor. Çubuğun uzunluğuna baktığımızda üç A artı A artı sekizden dört A artı sekiz olduğunu görüyoruz. dört çarpı A'nın alabileceği en küçük değer beş artı sekiz diyorum. dört kere beş yirmi, sekiz daha yirmi sekiz oluyor. Yani cevabımız Ceyhan. onuncu soru. Aşağıdaki sayı doğrusunda eksi yediden ikiye kadar olan kısmı Ayşe sarı bant, eksi sekizden bire kadar olan kısmı ise Selda mavi bant yapıştırıyor. Buna göre iki bandın üst üste yapıştığı kısımdaki sayıların toplamı kaçtır? Şimdi Ayşe eksi yediden ikiye kadar sarı bant yapıştırıyor. Şöyle gösterelim. Selda ise eksi sekizden bire kadar mavi bant yapıştırıyor. Onu da böyle gösterelim. İki bandın üst üste yapıştığı kısımlar eksi yediden bire kadar olan kısımlar. Yani eksi yedi küçük eşittir x küçük eşittir bir eşitsizliğiyle ifade edebiliriz. Şimdi bu eşitsizliği sağlayan tam sayıları yazalım ve toplayalım. Eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir. Eksi bir ve bir birbirini götürdü. Geri kalanları toplarsak eksi on üç, eksi beş daha eksi on sekiz, eksi yirmi iki, eksi yirmi beş ve eksi yirmi yedi olacak. Yani cevabımız Ceyhan. Bu soruyla ikinci kuru bitirmiş olduk. Üçüncü kurda görüşmek üzere.